Vardı. Bu grev kararını altı konfederasyon almıştı. İşte o grev kararı tekrar gözden geçirecek. Açlık grevi başlayacak mı? Ona da tekel işçileri karar verecek. Ancak hükümet bu konuda geri adım atmayacak gibi görünüyor. Bugün son sözümüz bu dediler. Bir kararname hazırlanacak. O kararname de resmi gazetede yayımlanacak. Yani bundan sonra tekel işçilerin bugün eylemde kırk dokuzuncu gündü. Bundan sonra bu bekleyişleri daha devam edecek gibi görünüyor Yiğit Bulut.
Teşekkürler Aysun Torun. Evet sevgili seyirciler, Türkiye nereye gidiyor derken ekonomiyle ilgili çok önemli bir gelişme. Tekel işçilerin durumu günlerdir, haftalardır size aktarıyoruz. Uzlaşma yok. Yarın tekrar konu görüşülecek son kez, ondan sonra da işçi üretimden gelen gücünü kullanacak mı kullanmayacak mı ona karar verecek. Ama uzlaşma yok. Büyük başlık olarak bunu şu an itibariyle verebiliriz. Başbakanlıktaki son durumu Aysun Torun bize aktardı. Evet, son cümlenizi alayım, Cüneyt Bey'e geçeceğim. Ayşe Hanım da gelmiş bu arada. Ayşe Böhürler, onu da alacağız stüdyoya.
Evet, yani e, Türkiye'de demokratikleşme anlamında çok önemli e, hamleler atılıyor. Sessiz bir devrim gerçekleşiyor. Bu zihniyet devrimidir. Bu e, şu ve bu kurumun yıpratılarak yerine başka kurumların ikamesi anlamına gelmiyor. Tam tersine sistem içindeki bütün kurumların e, demokrasiye uygun, evrensel e, demokrasiye uygun hale getirilmesidir. E, ben Türkiye'nin doğru yolda olduğuna inanıyorum. Bütün küresel krizin etkilerine rağmen Türkiye en az etkilenen bir ülke konumundadır ve yedi yıl önce iktidarı devralan e, hükümetin bugün ülkeyi getirdiği yer e, hem siyaseten hem demokratikleşme anlamında da ekonomik anlamda hiç de e, kötü bir yer değil diye düşünüyorum. Bunları e, uzun boylu e, örneklemeler yaparak e, konuşabiliriz elbette.
Evet, şimdi iki isim Osman Altuğ, Mehmet Metiner. Osman Altuğ'a bakarsanız Türk ekonomisi katastrofik diyebiliriz baktığınız zaman. Yani tam bir e, sona doğru yaklaşan bir olay, bitkisel yaşam içinde.
Bitkisi, bitkisel yaşam içerisinde. Bitkisel yaşam içerisinde. Ne zaman patlayacağı belli değil.
Bir facia, katastrof. Ama Mehmet Metiner'e bakarsanız ekonomideki yapısal dönüşüm siyasete ve sosyolojiye yansımış.
E tabi sormak lazım Sayın Metiner'e. Sizden günde kaç kişi iş istiyor?
Efendim?
Sizden günde kaç kişi iş istiyor? Kaç kişi mektup geliyor?
Yani işsizlik bugüne özgü bir olay değil.
Gazetecisiniz. Önemli değil.
Eski Türkiye'de de işsizlik vardı.
Hiç önemli değil. Eski değil.
yedi sene önce de işsizlik vardı.
Biz bugün, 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 bugün gençlerimize iş bulacağız. Üniversite mezunlarının yüzde elli altısı işsiz.
Amerika'da da işsizlik var, Avrupa'da da işsizlik var.
Yüzde elli altısı işsiz.
Yani bakınız, hiçbir, hiç, bakınız ben size şunu söyledim Osman Bey.
Üniversite öğrencilerinin yüzde elli altısı işsiz. İşsizlik yok mu Türkiye'de?
yedi sene önce,
İşsizlik var mı yok mu?
ama siz tartışmak istiyorsunuz. Yani
Hayır, var mı yok mu?
Yani tartışalım zaten, onun için
bu, bu
Tabii.
çıktık.
anladım da yani şimdi şeyin cevabı
Var mı yok mu? Yok diyorsanız teşekkür ederim. Demek ki ben yanlış görüyorum.
sizin şeyiniz şuna benziyor. Köy imamı kendi bağışlayınız, cehalet ortaya çıkmasın diye bir başka aydın birisiyle tartışırken ben Allah birdir diyordum, siz de ikidir deyiniz ki kafir olasınız. Türkiye'de işsizliğin olmadığını söylemek mümkün mü?
E çok iyi diyorsunuz.
Türkiye'nin her Türkiye'de her şeyin mükemmel olduğunu söylemek mümkün mü?
E çok iyi diyorsunuz.
Bunu söyleyen bir hükümet mi var?
E tamam. E, evet.
Bunu söyleyen bir hükümet var mı? Türkiye'de her şeyin mükemmel olduğunu söyleyen bir hükümet var mı? Siz hiç duydunuz mu? Tabii ki işsizlik var. Tabii ki ekonomik sıkıntılar var. Ama yedi yıl önce iktidarı devralan bir hükümetin hangi koşullarda iktidarı devraldığını ve bugüne ne, nereye getirdiğini görmemiz.
Ama insanlar yedi yıl beklemiş, yetmiş yıl bekleyemez. İş çünkü.
Ben yedi yılda gelinen noktanın hükümet...
Yani arkaya bakmayacağız, önümüze bakacağız. Bugün ne durumdayız?
Tabii ki, tabii ki doğrudur. Eksiklikleri gösterelim.
Doğruları da vardır, eksikleri de vardır. Hepsi bizim arkadaşımız.
Hocam, eksik, eksiklikleri gösterelim, eleştirelim ama felaket tellallığı yapmamıza gerek yok.
Beraber çalıştığımız insanlar. Kişisel olarak hiç aramızda bizim bir şey yok. Hepsinin hocasıyım ben. Ben şimdi felaket tellalımı yapıyorum.
Mesela siz Ergenekon konusunda film derken, efendim,
Evet. Dizi filme benzettim ben. Dizi filme benzettim. Bir, biri giriyor, biri çıkıyor. Ne oluyor, ne bitiyor? Daha anlayamadık yani.
e anlamanız için biraz biraz ekonominin dışında bakmanız gerekiyor bence.
Ben anlayamadım. Benim uzmanlık alanım değil. Anlayamadım. Onu söylemek istedim.
Bence biraz ekonomi dışı bir gözlüğe ihtiyacınız var.
Siz... Efendim? Olabilir, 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 olabilir.
Anlamanız için. Onu bu akşam konuşacağız, anlayacağız.
Tabii siz diyorsunuz ki senetler ödeniyor mu Türkiye'de? Rakamlara bakıyoruz, senetler ödenmemiş. Çekler ödeniyor mu? Ödenmemiş. Kredi kartları ödeniyor mu? Ödenmemiş. Tüketici kredileri ödenmiyor mu? Ödeniyor mu? Ödenmemiş. Bir yığın böyle takipler var. Mecliste yüz altmış yedi milletvekilinin kredi kartını ödemediği için e, kara listeye girmiş. Yani bunların hepsinin sorumlusu ben miyim?
Ben kredi ben kredi kartı kullanmıyorum.
Hayır, ben miyim bunların sorumlusu?
Ben kredi kartı kullanmıyorum.
Hayır, bunun sorumlusu ben miyim?
Ayağımı yorganıma göre uzatıyorum.
Ben miyim bunun sorumlusu?
Ayağımı yorganıma göre uzatıyorum.
Ben mi sorumlusuyum bunun?
Bu hükümet de sorumlu değil.
Değil. E mesele yok o zaman siz.
Tabii ki değil. Tabii ki değil.
Mesele yok o zaman.
Tabii ki değil.
Yani ben de çatladım şimdi yani.
<laughs> Mesele yok o zaman.
Ben de çatladım şimdi.
E çatlayan çatlasın.
<laughs> Tabii hükümetin sorumlu olmadığını böylece yetkili ağızdan duymuş olduk.
Mahsuru yok.
Teşekkür ediyorum.
Evet, Ayşe Böhürler gelmediği için şimdi Mehmet Metiner tek kaldı burada.
Evet.
Ee, ama diyeceksiniz ki niye Osman Altuğ ile Mehmet Metiner tartışıyor? Şu açıdan tartışıyor. Farklı profilleri bir araya getirmek çok önemli. Biz bunu amaçladık zaten.
Yok, aynı aynı görüşteyiz zaten.
Hayır, şu önemli. Şimdi siz siyasetteki gelişmelerin ekonomideki kötü gidişatı gölgelemek için üretildiğini iddia ediyorsunuz.
Hükümeti sorumlu bulmazsak zaten aynı noktada birleşiriz.
Evet,
Olabilir diyorum.
Hiç
evet olabilir diyorsunuz.
Olabilir diyorum.
alakası yok.
Mehmet Metiner de hayır, bunlar olağan gelişmelerdir, sivilleşmedir, demokratikleşmedir. Türkiye'de çok iyiye doğru gidiyor diyor. Dolayısıyla bu iki görüşü karşı karşıya getirmemiz gayet doğal.
Ama niye ekonomideki bu sorunlar daha az tartışılıyor da, daha az görüşülüyor da, işsizlik, gelir dağılımında adaletsizlik, yoksulluk, e, kanallarda, gazetelerde niye az tartışılıyor da bu e, konular, yani e, normal e, hale, müdahale nitelenecek e, şeyler niye daha çok tartışılıyor?
Yani bu bilinçli bir gölgeleme oyunu mu?
Yani önce iş bulalım biz.
İddia bu mu?
İş bulalım. İş bulalım insanlar, ondan sonra insanlar neyi izlerse izlesin.
Yani özgürlük işten daha az mı önemsiz?
Efendim?
Özgürlük işten daha mı az önemsiz?
Anlamadım.
Özgürlük işten daha mı az önemsiz?
Yani özgürleşme platformu, özgürleşme süreci.
E tabii özgürlük şudur, özgürlük şudur.
Siz bir Alevi'ye,
İnsanların çalışma hakkı vardır. İş hakkı vardır. İşsiz insanı bir kişi de olsa siz ev hapsine tabi tutuyorsanız o bir kişinin özgürsüzlüğü genel olarak bütün özgürsüzlük demektir.
bakınız işe ihtiyaç var. Eyvallah. Ama özgürlüğe de ekmek su gibi bu ülkede ihtiyaç var.
Bakın diyorum ki işsiz adam özgür değildir.
Bir kişi işsizse bir ülkenin tamamında bundan sorumluyuz.
Bakınız bu nereden baktığınıza bağlı. Ben de diyorum ki mesela eğer bu böyle olsaydı doğuda, güneydoğuda açlığın sınırında yaşayan insanlar, müsaade edin ama Osman Bey siz bir üniversite hocasısınız.
E, sorunları görüyoruz. Tabii buyurun, dinliyorum ben sizi.
Üniversite, doğuda, güneydoğuda açlığın sınırlarında yaşayan pek çok insanın dediği şudur. Kimliğimi verin, ben ekmek istemiyorum. Sizin denkleminiz doğru olmuş olsa ekmeğimi verin, ben kimliğimi istemiyorum diyen insanlar çoğunlukta olurdu. Bu ekmeğin işin önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Siz denklemi, Osman Bey siz denklemi doğru kurun.
O da işin başka bir boyutu tabii.
Evet, hükümet de ister, her hükümet, sadece bu hükümet değil, herkesin iş sahibi olmasını, herkesin çok daha zengin olmasını da ister. Ama ben size bir tablo çizdim. Bu hükümet iktidarı aldığında iki bin iki seçimlerinde bir sonraki ay memurlarına nasıl maaş vereceğini kara kara düşünüyordu. Şimdi bakınız oradan buraya doğru bir analiz yaparsanız sizi anlarım, sizi alkışlarım ama siz bütün kötülükleri bu hükümete yüklerseniz e, haksızlık etmiş olursunuz.
Hemen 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 bir cevap vereyim müsaade ederseniz. Türkiye Cumhuriyeti sürekli bir devlettir. Ve devletin sürekliliği içerisinde yönetenler devletin itibarını kullanaraktan e, borçlanırlar ve bu borçlarla da ödeme yaparlar. Üreterek, daha az tüketerek, tasarruf ederek, aradaki farkla değil. Biraz önce söyledim, sizin dikkatinizi çekmedi. Borçlar dedim yedi yılda yüzde yüz doksan bir arttı dedim.
Peki hocam şu söyleniyor, rasyo düştü diyorlar.
Efendim?
Borçlanma rasyosu düştü diyorlar.
O da çok şey, o da eğlenceli bir konu.
Yani gayri safi milli hasılaya borç rasyosu.
O da çok eğlenceli bir konu. Şimdi Türkiye kayıt dışı bir ekonomi. Borç belli değil, alacak belli değil, gelir belli değil, gider belli değil. Ekonomi kayıt dışı. Kayıt dışı bir ekonomide fert başına düşen milli gelir hesabı yapılamaz. Fert başına düşen milli gelir diyorlar ki işte e, iki bin yedinin başında beş bin dolardı Mart ayında. E, on beş Mart'ta yedi bin beş yüz dolara çıktı. Mart sonunda on bin dolara çıktı. Yani bir ayda fert başına düşen milli gelir yüzde yüz arttı. Hesaplama sistemini değiştirdiler istatistiki yöntemlerle. Ve bu e, fert başına düşen milli gelir, yani gayri safi milli hasıla, toplam hasıla ya ulaşıyoruz. E, şu sorular akla geliyor. Şimdi bu fert başına düşen milli geliri ilan eden e, her kimse yetkiliye bir vatandaşımız gelse dese ki benim payıma on bin dolar düşüyor. E, herhalde gelirken bizde yolda arıza görüyor. Benim ellerinden öper hanede iki çocuk var. Bir de evladım var. Dört kişiyiz. Demek ki bizim haneye kırk bin dolar düşüyor. Gelirken yolda bir şeyler oluyor herhalde.
Durumunuz iyi o zaman.
Hortumlanıyor mu, ne oluyor? E yani e, ama siz doğru söylüyorsunuz.
kırk bin dolar.
E, yanlış da söylemezsiniz. E bana şimdi bir kırk dolar çak da akşam eve giderken nevaleyle gideyim dese.
Bu işte e, bizdeki milli gelir e, rakamlarının sağlıksızlığını gösteriyor. Çünkü Türkiye'de gelir dağılmaz. Milletin kafasına taş düşer, biz de fert başı taşıyan milli gelir deriz. Borçla rasyo meselesine gelince milli geliri istediğiniz gibi oynuyorsunuz. Ama borçla oynayamıyorsunuz.
Hükümet öyle mi yapıyor?
E öyle yapıyor. Öyle yapıyor. Böylece diyor ki rasyolar değişti. Peki rasyolar değiştiyse bu adamın e, payına düşen on bin dolar nerede? Yani gelirin e, yüzde seksenini nüfusun yüzde yirmisi e, alıyor. Yüzde yirmide nasihat alıyor. Toplam. Bu daha da geniş bir şey var. Gelir dağılımı.
Evet hocam, burada bir duralım şimdi.
Bu rakamlar e, e, ülke kayıt dışı oldukça, ülke kayıt dışı oldukça bu ülkede e, ekonomik
Evet.
Bir tek bir tek iyi şey de söyleyebilir misiniz?
göstergelerin hiçbirisi gerçeği yansıtmaz.
Bir tek